Herkese yepyeni bir videoyla yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Amber. Bugün sizlerle yepyeni ürünler deneyeceğiz. Çok tatlı ürünler var şu an önümde. Bir an önce denemek için sabırsızlanıyorum. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Öncesinde eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu sayede hem beni desteklemiş olursunuz hem de yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Beni altta geçen Instagram adresimden takip ederseniz de çok çok sevinirim. Hadi şimdi hemen videoya başlayalım. Şimdi ilk olarak size alışveriş videomda gösterdiğim bu Rival Loves Me'nin yeni çıkan dudak peelingini göstereceğim. Çünkü daha önceden denedim ve açıkçası çok da beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Ürünün ambalajı şöyle gözüküyor. Şimdi aslına bakarsanız içerisinde böyle minik minik tanecikler var fakat o tanecikler güzelce o ölü deriyi atmıyor bence. Yine de şimdi birlikte uygulayalım. Yani çok yüzeysel kalıyor ve o içerisindeki, nasıl diyeyim, çocuklar dışındaki diğer madde dudağa çok fazla transfer oluyor ve e, dudak peelingine engel oluyor gibi oluyor. Hani çok kötü bir ürün diyemem. Bitene kadar kullanırım fakat tekrar alacağım bir ürün değil. Şimdi hemen bunu kağıt havluyla siliyorum. Gördüğünüz gibi o ölü deriler hala duruyor. Evet, hala duruyorlar. Şunu acaba şimdi mi denesek ya da neyse fondötenden sonra deneyelim. Fondöteni de güzelce uygulamış olayım. Bu renk değiştiren bir ruj. Şimdi Physicians Formula'nın bu çok sevdiğim Butter Believe It fondötenini uygulayacağım. Fakat bunu alışverişimin yanında hediye gelen bu makyaj süngeriyle uygulayacağım. Bu Trendyol'da satılan bir marka. Normalde de hani hediye gönderilmese de bir ürünün yanında normalde alabiliyorsunuz. Gayet de uygun fiyatlı bir şey. M T Cosmetics diye bir markanın Hey Beauty isimli e, makyaj süngeri. Makeup Time'mış markanın adı. Şöyle ambalajı çok şeker bir kedicik var üzerinde. Hiç yumuşak bir sünger değil. Yani açıkçası Softlight süngeri denedikten sonra onun yumuşaklığını ve uygulamasının kolaylığını bildikten sonra elim başka hiçbir süngere gitmiyor. Ama tabii ki şans vereceğim buna da. Şimdi hemen bir ıslatıp geleyim. Islatınca aşırı büyüdü. Yani hala o kadar yumuşak olduğunu söyleyemem ama yine de bir tık yumuşadı tabii. Oo, ama yırtılmış. Şuna bakın. Daha ilk kullanmada da yırtılmazsın ama yani. Neyse, şimdi fondötenime geçiyorum. Fair to Light rengini kullanacağım.
Hani bari birazını transfer etseydin yüzüme. Şimdi o içine emdiği kısımla uyguluyorum ki daha fazla ürün emmesin. Gerçekten kocaman ya. Avcuma sığdıramıyorum süngeri. O kadar büyük bir sünger oldu. Fondöteni üzerime döktüğüm için üstümü değişip geldim. Şimdi devam edelim. Şöyle süngerimin üstüne sıkacağım bu sefer. Bu fondöteni kullandığım diğer videoları izlerseniz kapatıcılığının kesinlikle bu olmadığını görürsünüz. Yani sünger o kadar fazla ürün emdi ki fena bir şey. Şimdi L'Oreal'in Infallible More Than Concealer'larından kullanacağım. üç yüz otuz numara bendeki. Göze uygulaması iyice zor. Bir videonun başında böyle ürünleri birkaç kere beğenmediğimde sanki devamında da öyle oluyormuş gibi geliyor. Umarım bu video öyle olmaz lütfen ya. Çünkü çok tatlı ürünler var şu an. Şimdi pudraya geçiyorum. Pudra olarak da The Balm'ın Sexy Mama pudrasını kullanacağım. Hemen bir kaşlarımı dolduralım. Like markasının deneyip çok beğendiğim bu kaş kalemini kullanacağım. Hem tarak kısmı hem kalem kısmı gerçekten harika. Tam bir fiyat performans ürünü. Hemen şöyle tekrar bir tarayalım. Ve şimdi aşkım, bebeğim, bir tanemle kaşlarımı sabitleyeceğim. Bu nasıl okunuyordu ya? Söylemiştiniz. Ee, Lux, Lux Visage, Lux Visage. Bu Rus markasını kullanacağım. Bunun üstüne herhangi bir kaş jeli tanımıyorum. Şimdi birazcık da yüzümüzü şekillendirelim. Rival Loves Me'nin Tropical Bronzer'ını kullanacağım. Bendeki sıfır iki numara Honolulu rengi. Çok güzel bir ürün bu arkadaşlar. Yani uygun fiyatlı en iyi ürünlerden bir tanesi. Kontür için de oldukça uygun bir renk. Çünkü hafiften soğuk alt tonlu bir ürün. Şöyle bunu büyük bir fırçayla bronzer gibi uyguluyorum bu sefer. Allık olarak da M A C'in asla fiyatını hak etmeyen bu allığını kullanacağım. Bendeki Saucy Mist rengi. Ya rengi, kalıcılığı falan gayet güzel ama yani hem çok küçük hem de hani bildiğimiz sıradan bir allık. O yüzden bence bu kadar para vermeye gerek yokmuş.
Aydınlatıcı olarak da denedikten sonra bayıldığım bir aydınlatıcıyı kullanacağım. L A Colors markasının Strobing Illuminating Powder isimli bu aydınlatıcısı bendeki şampanya rengi. Çok güzel duruyor ya. Yani çok güçlü bir aydınlatıcı. Şimdi göz makyajına geçmeden önce isterseniz Rival Loves Me'nin bu renk değiştiren rujunu bir deneyelim önce. Bunda iki renk var. Bir tanesi pembe, bir tanesi mavi. Bendeki sıfır iki numara So Blue rengi. Bunu zaten Reels kısmında deneyip gösterdim size. Fakat bendekini çok açık kullanınca maalesef kırıldı arkadaşlar. Çok mutsuzum. Şöyle geri yapıştırmaya çalıştım ama rengi şöyle bildiğiniz bayağı güzel bir mavi tonunda. Ama tabii ki dudağınıza uyguladığınızda öyle olmuyor. Şöyle göstereyim. İlk önce mavi, bu bekledikçe kendi dudağınızın ısısıyla renk değiştirmeye başlıyor. Zaten bilirsiniz böyle çok eskiden de vardı bizim küçüklüğümüzde. Ben bunu bayağı beğendim çünkü oluşan renk çok kalıcı ve çok güzel bir ton. Hani böyle sırıtan renklerden değil. Bu arada şu an elimde dönüşmüyor çünkü ellerim buz gibi. Ben en iyisi dudağımı uygulayıp göstereyim size. Şimdi bu beklesin. Böyle bir dakika içinde falan iyice pembeleşecek. Ve çok da güzel nemlendiriyor bu arada. Yani bunu tekrar bulursam anında yedekleyeceğim. Baksanıza konuştukça iyice rengi pembeye dönüyor. Gerçekten çok güzel bir pembe tonu. Böyle mor alt tonlu bir pembeye dönüyor. Hah bak elim de birazcık dönmüş. Neyse şunu elimden sileceğim. Ama bakın sildiğimde de arkasında kalan renk bu. Ki yani elimde tam o pembeye dönüşmesi yaşanamadı bile. Şimdi bu dudaklarımda kalsın. Hem pembeye dönsün hem nemlendirsin. Biz bu sırada göz makyajına geçelim. Çünkü deneyeceğimiz çok tatlı bir ürün var. I Heart Revolution'ın yeni çıkan Elf paleti. İnanılmaz tatlı gözüküyor. Hem ambalajı hem içi. Ben de daha önce hiçbir rengine dokunmadım ama aşırı merak ediyorum. Şimdi gelin renklerine kolumda bir bakalım. Şimdi palette toplam yirmi beş tane rengimiz var. Bunlardan on dördü, on dörttü değil mi? Aynen. on dört tanesi ışıltılı renk, on bir tanesi de mat renk. Işıltılı renkler gayet güzel. Yani bir tık daha yumuşak olmalarını isterdim ama şu an için de gayet güzel ve pigmentasyonları da güzel gözüküyor. Ama mat farların hepsi için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Özellikle de şuradaki pembeler beni çok büyük hayal kırıklığına uğrattı. Asla öyle burada gözüken renklerini vermiyorlar bence. Çok soluk soluk bir e, pembelik veriyorlar. Ama bazen I Heart Revolution'ın far paletlerinde bu olabiliyor. Hani parmakla denediğinizde çok iyi renk vermeyip göze uyguladığınızda o pigmentasyonu güzel bir şekilde alabiliyorsunuz.
Umarım öyle olur. Aynası var şurada kocaman, bir de şurada bir elfimiz var. Ha, bir de şuradaki renk duokrom bir renk arkadaşlar. Buna bayıldım. Böyle mavi, lila, mor yansımaları olan ve içerisinde simler olan bir far. Diğer ışıltılı renklerden birazcık daha farklı. Çünkü doğrudan rengini vermiyor fakat o yansımaları veriyor. Bu arada dudağımı görüyor musunuz? İnanılmaz güzel bir pembe olmadı mı? Ben bayılıyorum buna gerçekten. Şimdi ben ilk olarak şuradaki maviyi almak istiyorum. Bunu şöyle göz kapağımın üst kısımlarında iç taraflara uyguluyorum. Mavi kendini gayet güzel gösteriyor. Tam bir havuz mavisi bu. Şimdi fırçamı biraz elimde temizledim. Şimdi buradaki pembeden alıyorum. Aslında normalde ilk palete baktığımda şunu kullanmak istemiştim ama yani çok çok az renk verecek bu. En azından bir tık koyusu olsun, rengi daha iyi alırız diye düşünüyorum. Burada rengini gayet iyi verdi. <laughs> İşte dediğim gibi yani I Heart Revolution'ın far paletlerinde bu olay var. Baksanıza yani pembe de kendini gayet güzel gösteriyor şu an. Şimdi şöyle yapacağım. Şuradaki pembeden alacağım. Bunu birazcık da mavinin üstüne getirerek uygulayacağım. Bu arada pembenin içinde glitterlar var. Yoksa benim parmağımdan mı geldi diye bakıyorum. Yok. Yani glitter değil de sim var ama parmağıma gelmiyor. Bakın şöyle yaptığımda göreceksiniz. Ama yani anlamsız olmuş çünkü ne fırçaya ne elime gelmiyor. Neyse şimdi bununla şu ortasını karıştırıyorum. Yok, hiç beğenmedim bunu. Şimdi tekrar az önce uyguladığım pembeden ekleme yapıyorum. Bir de maviden yapalım. Şimdi hem şu pembeyi hem maviyi karıştırıp uygulayacağım. Yani orada böyle tatlı bir e, lila tonu elde etmek istiyorum. Bu arada mat farlar bayağı tozutuyor. Bir de şunu söyleyeceğim. Eğer farları parmağınızla uygulamayı seviyorsanız e, bu palette birazcık zorlanabilirsiniz. Çünkü o kadar küçük ki o farların alanları. Parmağınız çok da girmiyor. Şimdi şuradaki ışıltılı pembeden alıyorum. Ve bunu hem iç kısımlara hem de dış kısımlara geçeceğim. Çok güzel bu. Ve yani fırçamı ıslatmadan gayet rengini veriyor. Ki şu an normalde ışıltılı farı uygulamayı sevdiğim fırçayla uygulamıyorum. Bambaşka bir fırçayla uyguluyorum. Yani ona rağmen bu güzel pigmentasyonu veriyor. Hatta şöyle yapalım. Dış kısımlarına da şuradaki mordan uygulayayım.
Çok güzel. Ve şimdi gözümde duruşunu en merak ettiğim bu duochrome rengi alıyorum. Bir de şeyi söyleyeceğim. Şuradaki yeşilin de tonu çok güzel. Onda da böyle hafiften sarımsı, e, fıstık yeşilimsi yansımalar var. O da çok hoşuma gitti. Ama ben şimdi bundan alıyorum. Şu an fırçaya hiçbir şey almamışım gibi görünüyor. Fırçamı ıslatacağım. Ve bunu tam orta kısma bırakıyorum. Çok güzelsin. Arkadaşlar, bu renk muhteşem. O kadar güzel yansımalı bir renk ki. Çok beğendim bunu. Şimdi göz pınarlarımın iç kısımlarına şuradaki turkuaz renginden alacağım. Yine fırçamı ıslatıyorum. Gayet güzel. Fırçamı temizledim ve şimdi de şuradaki yeşili alacağım. Bu böyle ne yeşil deniyor buna bilmiyorum. Ama koyu bir yeşil. Bunu da alt kirpiklerimin geri kalan kısımlarına uyguluyorum. Oo, gerçekten güzel bir ton. Hatta yani biraz gereksiz yoğun uygulamış olabilirim. Tekrar az önceki ışıltılı renkten alıyorum. Şu kısımlardan birazcık geçeyim. Farların birbiriyle karışmaları gayet güzel. Hem matlar hem ışıltılar hem de matlar ve ışıltılar da birbiriyle çok güzel karışıyor. Yani burada da yine geçişli bir renk oluştu. Ve son olarak bir de şuradaki kahverengiyi de üst kısımda böyle buğulu bir eyeliner gibi uygulamak istiyorum. Bu arada şuradaki geçiş rengine bayıldım. Tam böyle soğuk alt tonlu geçiş rengi. Bunu da şimdi şöyle şu kısımlara uyguluyorum. Yalnız bu kahvenin şu renkli makyajla uyumuna bayıldım. Şimdi gelelim göz kalemine. Göz kalemi olarak da Revolution'ın bratz koleksiyonundaki göz kalemlerinden kullanacağım. Tabii ki önce size bütün renklerini göstereceğim. Şöyle içerisinden dört tane renk çıkıyor. Mavi, turuncu, pembe ve lila. Bu arada bayağı da büyük kalemler. Yani size nasıl göstereyim? Şöyle Flormar'ın göz kaleminin uzunluğu buyken şöyle bir ölçüde. Ucu şöyle bildiğimiz kalem tıraşla açılan uçlardan ve renkleri de bu şekilde gözüküyor. Bunlarda diğer göz kalemlerinde yaptığım gibi o dağılma suya dayanıklılık testini yapmayacağım. Çünkü daha önceden test ettim. Öyle sabitlenme özellikleri yok. Bu arada sürümleri yumuşacık. Yani böyle kaymak gibi kayıp gidiyorlar. Bakın şöyle de göstereyim. Direkt renklerini veriyorlar ve gerçekten yumuşacıklar. Keşke bir de sabitleniyor olsalardı var ya, tadından yenmezdi gerçekten. Şimdi bunları uygulayacağım ama hangi rengini uygulayacağız bilemedim. Mavi, yeşille çok alakasız gibi geldi gözüme. Bence şu pembe olanı uygulayalım. Yoksa lilayı mı uygulayalım? Pembe olanı uygulayalım.
Mavi dışındaki diğer renkler böyle soft tonlar. Elimde de böyle soft duran renkli kalemler yoktu. O yüzden ben beğendim. Bunu böyle hiçbir far uygulaması yapmadan gözünüzün üstüne de uygulayabilirsiniz. Hatta böyle geçişli renkler de yapabilirsiniz. Hani şöyle mesela. Şöyle gözünüzün üstüne de bu şekilde uygulama yapabilirsiniz. Bence çok tatlı duruyor böyle uygulamalar. Şimdi yeni bir maskara deneyeceğim ama bu maskarayı herkesin denediğini biliyorum. L'Oreal'in Unlimited maskarası. Bir tek denemeyen ben kaldım sanırım. Şimdi şöyle açıyormuşuz. Bunun bir kırılma noktası olacak. Ha, ters tarafa yapıyormuşum. Şöyle maskara kırık bir şekilde geliyor. Böyle uygulamak bir garip geldi şu an bana. Herkes etkisini çok beğeniyor. Umarım ben de beğenirim. Ya ben düze çevirip böyle uygulayacağım bir. Zaten hani boyut olarak küçük yapmışlar. O yüzden uygulaması gayet rahat oluyor şu an. Yani şimdi evet güzel bir maskaraymış. Hani şu anki etkisi kötü olmadı. Ama kirpiklere biraz birbirine fazla mı yapıştırıyor yoksa ben mi bir değişik uyguladım ilk uygulama diye bilemedim. Ya şu an için böyle bir yorum yapmak istemedim. Birazcık daha kullanıp bakmak istiyorum açıkçası. Yani uzatması falan gerçekten güzel. O siyahlığı falan da gayet iyi. Ama hani biraz fazla mı yapıştırdı? Bakayım bir şimdi şu göze uygulayayım. Bakın bu tarafta bence çok daha iyi duruyor. Bence ben ilk batırışta böyle sıyırmadım. Üzerine fazla geldi falan. O yüzden böyle bir yapıştırma oldu. Mesela bunda hiçbir yapıştırma yok çünkü. Şu an için beğendiğimi söyleyebilirim ama ileriki videolarda güncelleyeceğim mutlaka sizi bu maskara konusunda. Vallahi zaten rujumuzu sürdük. Ben renginden inanılmaz memnunum şu an. Göz makyajıyla da bence çok tatlı oldu. Şimdi makyajı size yakından da göstereceğim fakat ürünlerin üstünden şöyle bir geçmek istiyorum. İlk olarak Rival Loves Me'nin bu dudak peelingi bence çok da gerekli bir ürün değil. Almanızı tavsiye etmem. Bu Make Up Time'ın makyaj süngerini hiç sevmedim. Gördüğünüz zaten direkt parçalandı ve inanılmaz ürün emiyor. Yok böyle bir şey gerçekten. Rival Loves Me'nin bu renk değiştiren rujlarına bayıldım. Gidin alın gerçekten. Çok eğlenceliler ve renkleri çok güzel. Aa, size şey göstereyim. Bakın şimdi bu dudağımdakini sileyim. Ardında bıraktığı rengi de göstereyim. Baksanıza. İster böyle ilk uygulayıp parlak haliyle kullanın, isterseniz de üstünü böyle silin. Bulaşmayan mat bir ruj elde etmiş oluyorsunuz. Hem de dudağınızın kendisiymiş gibi duruyor. Bir öpücük testi yapalım.
Gördüğünüz gibi hiçbir bulaşma yok. Bence iki haliyle de çok güzel. Bu paletini beğendim ama hani böyle ayılıp da bayılmadım açıkçası. Çok daha güzel paletleri var. Hem I Heart Revolution'ın var hem de genel olarak çok daha güzel paletler var. Şuradaki renge fena şekilde düştüm. O yani göz bebeğim oldu bu paletin içerisinde. Gerçekten çok güzel duruyor. Onun dışında diğer çoğu mat renkte pigmentasyonunu iyi veriyor gözünüzde uyguladığınızda. Ama hani öyle bilmiyorum ya. Hayal ettiğim kadar da çok güzel bir palet gibi çıkmadı. Kesinlikle kötü demiyorum bu arada. Gayet güzel bir palet. Ama böyle hani hayallerimdeki kadar renkleri görünce beni heyecanlandıracak bir şey yokmuş diye düşünüyorum şu an için. Revolution'ın bu Bratz koleksiyonundaki göz kalemlerini çok beğendim. Çok güzeller. Renklerini gayet iyi veriyorlar. Bir tek işte sabitlenmiyorlar. Öyle olsa çok daha güzel olurdu. Fakat bu haliyle de bence güzel alınabilir ürünler. Maskara hakkında dediğim gibi şu an için yorum yapmayacağım. Ama şu an şöyle bir aynaya baktığımda kirpiklerim iyi gibi görünüyor. Şimdi hemen sizi yakına alıp makyajı detaylı gösteriyorum. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Siz bu ürünler hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıda fikirlerinizi mutlaka bekliyorum. Videodan ayrılmadan önce de videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirim zilini açarsanız da ben video yüklediğimde size bildirim olarak gelecektir. Beni Instagram adresimden takip ederseniz de çok çok sevinirim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.